O onun işi. Kalpler Allah'ın elinde. Vallahi böyle inanıyorum. Billahi böyle inanıyorum. Yani bunlar nasıl dinlenecek? Ben hiç anlamam. Ben beraber bu gençlerle çünkü böyle gördüm. Zübeyir abi demiş ki bize her gün ustad ders yapardı. Rüştü abi dedi ki bize Tahir abiyle Zübeyir abi nerede kalmış? Her gün bize müzakere ders yapardı. Daha çok meslek meşgul. Ben de onlardan gördüm. Ben de yapıyorum size. Ders yapıyorum ve kendi dersimi yapıyorum. Ama bana şu. Orada ustad soracak, Resulullah soracak, Allah soracak. Anlattın mı? Ha, ben de ya Rabbi bildiğim doğrularımı, aldığım dersi, alabildiğim, anlatabildiğim, gücüm yettiği, doğru bil zannettiğim veya doğru olduğunu şeyleri anlattım Allah'a. Çünkü farzdır bildiğini anlat. Kriko işte. Basıyor, tamam mı? Kriko aşağı iner, onu yukarıya çıkarıyor. <laughs> Kriko misalim, tamam mı? <laughs> Az kaldı inandım. Maymun senden. Hocam sen konuşunca yıldızlardan çıkıyorum hocam. Kainata gark oluyorum hocam.
Yakında Şemsi Sumus'a gider abi o.
Ondan sonra bak bu yemedi. Bu olta yattı. Yemedi. İkinci bir olta zarfla para getirdi. 1994 4 milyar. Ondan sonra <clears throat> TC Kur'an kursu var dedim, ona ver. Ya öyle mi? Yemedi. Üçüncü oyunu oynadılar. Tehdit. Geldiler üç kişi, iki kişi, iki kişi, iki kişi. Sana yarın sabaha kadar mühlet, hem Kırıkhan'ı terk et. Tabii kovdum hepsini de. Ha şimdi ne yapıyor? Peki bıraktı mı? O ustadla uğraşanlar, peygamberle uğraşanlar, ustadımla uğraşanlar, Zübeyir abiyle uğraşanlar, bunlar yok oldular mı? Yoklar mı torunları? Biz onların torunları olduğumuz gibi onlar da vardı. Peki ne yapıyorlar onlar? Şimdi şeye girmişler. Hulul. Böyle damar. Damar arıyorlar. Hücum yok. Hücumu bıraktılar. O dönem bitti. Hulul dönemi. Arkadaşlar size şiddetle uyarıyorum. Şiddetle, ısrarla. Bak hulul dersi yaptık. 2 ders yaptık. Hulul şu. Zayıf damarınızı bulacaklar. Kadınla musallat edecekler, para el edecekler, tehdit edecekler. İltifatla kırko yapacaklar sana, kırko vuracaklar. Sana kırko vuracaklar. O adam böyle inecek ki hocam ben gidiyorum ta aşağıya kadar inecek, ayağına kaplanacak, daha sen yukarı çıkacak. Çünkü kırkoda böyle inecek adam, kırkoyu basan böyle iniyor, sen öyle çıkıyorsun. Kırko adamın. Kırkonu yükseltti. Sonra ne yapacaklar biliyor musun? Kırkonun yanında bir tane bir düğme var civata, biliyor musun? Çevirince ne oluyor? Pişşşt, diptesin. Hocam, hocam, Şamyola havayı basıyor balona. Uçuyor, uçuyor. Ondan sonra bir çivi vuruyor. Pişt, doğru dipte. Ne demek biliyor musun? Hikaye anlatmıyorum.
Topluma yön veren, toplumda vicdaniyat oluşturan, vicdanlara devamlı maneviyat basan kişileri toplumun seviyesine indiriyorlar, zeminine medyatik yapıyorlar. Toplumun seviyesine medyaya indirince, işte garip adam dediniz, uçurdunuz, kaçırdınız adam, bu adam. Hiçbir şey yapmasalar bile senin seviyene indirip sende farklı olmadığını gösteriyor. Onun sırf malumat kabilindeki yapısını gösteriyor. O manevi donanımlarını, feyiz ve fuyuzat dağıttığını, vesilelik ve trafo olduğunu, insani berzah olduğunu kapatmak için yapıyorlar. 121 şualarda aramızda öyle kişiler var ki yani insan, bunlar diyor insani berzahtırlar. Allah ile, gayb ile insanlar arasında boyut geçişini yaparlar. Tünel gibi. Bunlar insani berzahtırlar diyor. Berzahtırlar ama insandırlar. Onlar Allah ile kullar arasında bağ kurarlar. Yani peygamberler de böyle. İşte bu sıfatından, bu elbisesinden soyulmak için, vicdana tesir etmemesi için o zemine indirirler. Yok mu faydası? Var tabii. Olmaz olur mu? Ama zındıka komitesi diyor ki, olan 2 tane kar onların olur, 8 bizim olur. Niye? Böyle insanlar kutuptur. Ben size bir kanuniyeti söyleyeyim. Kanuniyeti garibinize gidecek. Peygamber alemimizde nasıl bir adam? Değil mi? Çok acayip. İyi dinleyin ama yaslanın. Ben de dahil. Resulullah aramızda olsun, birkaç ay sonra bizim gibi olur. Bu kutsiyet, bu hürmet, bu merak bir görsem o gider. Bu seviyesi gider.
Sahabelerin arasında gitmiyor.
Ha, o imbisat ve inkişaf ettince, o ruh olunca,
Yani yanındakiler de o ruh olursa.
evet, o ruh yani devamlı aç olan bir ruh. Ama bir bakıyorsun 5'te 4'ü düşmanlığı ziyadeleşti gün geçtikçe.
Onlar da artıyordu tam tersi gittikçe.
Evet. Ha, o enfuse dön ise zaten bu zeminde ihtiyacın yok. Yani şunu anlatmak istiyorum. İmam-ı Azam'ın bir sözü var. Çok konuşup basitleşme, çok görülüp adileşme. Adi demek bizim halk arasındaki adi adam değil. Sıradan bir şey yani. Seni sıradan bir şey yapması için seni sıradan bir zemine oturturlar. Sıradan olduğunu, muamma olmadığını. Gayrimüteşirden bir hatırlayın nakledeyim. Bu mevzumuzda paraleldir. Ondan sonra geçeyim konuma. İsparta valisi ustada haber gönderiyor. Artık diyor camiye çıkabilir, insanlar içine girebilir, vaaz edebilir, cumalara gidebilir, çarşı pazara çıkabilir diyor. Diyor mu demiyor? Tarihçi dedi geçiyor bu. Çarşı pazara çıkabilir. Ustad ne demiş biliyor musun cevap? Acayip. Acayip ve garayip diyor. Yedi mi? Ustad yer mi? Ne yaptı? Aynı hayatın devam etti.
Vicdanlara devamlı feyiz verme muammalığı devam ediyor. Çünkü niye? Biz onu zahirine baksak ha bu adam mı deriz. Allah da aynı kuralı kullanıyor. Farkında mısınız? Allah şiddeti zuhurundan olduğu halde gizli. Ayan olsaydı Allah'a bile ülfet ederdik. Anladık mı bu kuralı? Çoğu insana.